Kondular ya. Kondular. Uçmalarını bekleyeceğiz. Durun bakalım. Siz ne yapıyorsunuz? Yabani. Al şimdi ben seni tutayım mı? Tutamadım. Durun. O yabani. Burada yemek yiyen yabani. Onlar da orada. Dım dım dım. Dur ekran kaydı alayım da kapak fotoğrafı yaparım. Silah atıyorlar arkadaşlar. Oyuncak. Benim de var. Onun da videosunu çekerim. Çat pat. Durun hatta göstereyim. Dım dım. Dararam. Dım dım dım. Evet arkadaşlar. Burada uçuyorlar, uçuyorlar, uçuyorlar. Kondu çatıya. Evet bu mermisi. Mermisini de göstereyim arkadaşlar. Mermisi bu. Bu 4 kare oluyor arkadaşlar. Yerde yabani mi var? Bunlar hemen geliyor. Yok. Bu da biz de atalım hadi. Ne geliyorsunuz? Şimdi ben sizi uçurmam mı? Az sonra uçacaksınız, bekleyin. Korkup uçun. Bence korkmayın. Gidin gidin. Haydi. Korktunuz mu? Hayır. Durun size. Ben onlar da poşet. Orada değil. Hemen gelin. Aa, bu mu? Yok, bu patates çuvalı. Patates poşeti. Neyse, patates poşetiyle uçuruyorum sizi. Hadi bakalım. Patatesleri bir koyalım şuraya. Durun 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 durun.
Oraya konuyorlar hemen arkadaşlar. Onları biz aldık. Evet, şimdi bir tane daha mermisi kaldı. Bunu da sıkalım. Korktular. Allah korktu. Durun bakalım. Mermi şey olmuş mu? Bitmiş mi? Evet arkadaşlar, bitmiş. Bitmiş. Onlar da atıyor. Sesi duydunuz mu bilmem. Durun. Sen in. Beyaz insin. Şunlar boş. Hadi bakalım, gaza geldim. Ben de atacağım. Çarşıya gitti.
Kiminle?
Dur, dur. Bir atlayla. Dur öyle yapma, kuşlar ürkür. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurmuşum. Ne kadar kısmı geldi ama bilmem. Bir yerlerden silah sesleri duyuluyor. Çat pat. Ben de sıkacağım. Benim de var çat pat silah.